Herkese selam. Ben ilk defa bir yamadan çok sıkıldım. İsmi dört nokta üç. Süreci çok uzattı. Hepimiz sıkıldık, bıktık ve yeni şeyler duymak istiyoruz. Bunun ismi de dört nokta dört. Like at, abone ol. Size mini bir sunum yapacağım şimdi. Evet, ilk eşyamız hayırlı olsun dört nokta dört ile birlikte gelecek Zaun kılıcı. Bu ağır yara veren bir eşya ve A D vuranlar için yapıldı. elli beş saldırı gücü, iki yüz elli can ve yirmi beş yetenek hızı, üç saniyede bir ağır yara etkisi verecek rakibe. Bu da rakibin iyileşmesini, sağlığını yenilemesini etkileyecektir. Güzel oldu. A D'ciler için bir eksikti. Mini bir eşya geliyor. Bu eşyanın değişik bir özelliği var. Diğer büyük eşyaların yolunu açabilir. İlginç bir özellik anlatacağım. Daha net değil. Şöyle bir minik bilgi var. Parlaklık oluşturmak için bir öğe. Bu ne demek bilmiyorum. Ama ilerideki günlerde ortaya çıkacaktır. Anlatacağım. O yüzden sabırlı olun. dört nokta dört ile birlikte yeni bir oyun moduna kavuşacağız. iki vs iki vs iki vs iki. Bu Kankan'la birlikte ringe atlaman demek ve ben bu modu çok merak ediyorum. LoL'e geldi, bize de gelecek. Oynamak için sabırsızlanıyorum. Yeni bir kostüm var arkadaşlar. Bunun ismi Project Warwick ya da Warwick. Ama bu bir seri değil. Bu tek bir kostüm. Ama bizim seri kostümlerimiz de gelecek. Fiddlestick'i siz oyunda görüyorsunuz aslında. Sızıntı haber vermeye gerek yok. Bakın, yani korku temasının işlenmesi demek. O yüzden bu kostüm serisinin ismi Coven kostümleri. Bu kostümleri kimler alacak? Tabii ki de Evelynn. En sevilen kostümü Evelynn'in budur. Ondan sonra bu kostümü Zyra alacak. Ve dedikodular arasında Katarina'nın, Soraka'nın, ki Soraka Yıldız Muhafızı kostümü geldi. Şimdi gelmez. Ben sanmıyorum bunu. Ve Lilia'nın bu kostüm türüne sahip olacağı söyleniyor. Üçüncü şampiyon hala ortada değil. Ki beş tane kostüm gelecek. Dedikodular arasında bunlar da var. Crystal Rose kostümü geliyor arkadaşlar. Given'ın olduğu, Jayce'in olduğu kesin. Ama üçüncü şampiyon bir dedikodu. Hangi şampiyonu sizce yakışır? Crystal Rose kostümü. O da gelecek ama kimin olduğu belli değil. Bilmiyorum, Yasuo'ya mı gider acaba? İyi, damatlı Yasuo. Çok kötü. Şöyle bir dedikodu var, onu söyleyeyim. Xayah yakışır değil mi Crystal Rose? Rakan ve Seraphine'ın da konuşuluyor. Yani Given ve Jayce kesin de Seraphine, Rakan ve Xayah dedikodu. beş tane kostüm sayacağız bundan. Üçüncü de şampiyon gelebilir. beş de gelmeyebilir. Böyle bir şey var. Net değil yani bunlar. Ama net olan bir şey var ki Cadılar Bayramı'nı iliklerimize kadar hissedeceğiz. Orada Fiddlestick, Zyra. Üçüncü şampiyon ise hala dedikodu yüzde seksen Sivir konuşuluyor. Bakacağız.
Diğer haberlerde görüşmek üzere. Bir sürü haber çıktıkça size paylaşacağım. Bizi takipte kalın, like atın, abone olun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.